Selam arkadaşlar, bugün yine hep yeni bir P U B G Mobile videosuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar yine rank kasma ve e, bana gelen çok yorumlardan biri olan, diyorsunuz ki abi e, ya da kanka ya da kardeşim e, hilecilerden oynayamıyoruz. Hi, e, as bir yıldızım as iki yıldıza çıkamıyorum. Çok hile var. Kanka ne yapacaksın biliyor musun? Hemen sana göstereceğim. Hemen sana göstereceğim ne yapacağını. Kankam hile çok mu? Hile çoksa çözüm var. Tarzan abinizde çözüm var. Tarzan abiniz size çözümün kralını buluyor. Sıkıntı yok. Tarzan kardeşiniz size çözümün kralını buluyor. Kankam şimdi diyorsun buraya biz geliyoruz diyorsun ama bak şimdi. Hop geldik buraya. Bak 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 tiplere bir bak, tiplere. Tiplere bir bak. Şimdi kankam buraya geldin. As bir yıldızsın ya da taç bir, taç birsin. Taç birde asa çıkmaya çalışıyorsun. Kankam buraya geleceksin. Eğer adam mı geldi? Ee, sana sıkıntı mı yaratıyor? Hile olduğunu anlıyor musun? Bomba pimi çekiyor aşağıdan falan. Aşağıdan şuradan falan mesela ya da çatıdan bomba pi-, bomba pimi çekiyor. Senin buraya atladığını görmedi. Mesela bunlar gördü benim atladığımı. Bazen ama okula kimse gelmiyor. Herkes rank kastığı için. Ee, bom hani hile mi? Hemen sesi tümüye al. Ya da şunu yap. Şöyle şöyle yap. O adama yıkıyor zaten. Senin zıpladığını görüyor. Hani bombalama beni demek istiyorsun. Çoğu da bombalamıyor. Adam hile çünkü bildireceğini biliyor. O adam şikayet yemek ister mi? E, e, banlanacak. E, banlanma riski var. Ondan yani kankam buraya atlayın bakın. Yok hile var, yok e, bombalıyorlar, yok car şunu yapıyorlar. Biliyorum ben sizin ne demek istediğinizi, benim de çok başıma geldi. Abi buraya geleceksin. Zaten ayıkıyorsun. Bomba pimi çektiğini ayıkıyorsun. Hemen şöyle yap. O adam seni zaten bu halinle görüyor. Yani yattığını da görüyor. Şunu yaptığını da görüyor. Şöyle yap. Zıpla. Çatıdaysa tabi zıplama da böyle. Belki silahla sıkabilir. Zıpla, baktım bomba pimini çekmeyi bırak. Hani bıraktı. Ya da şey yap. E, hemen e, sesi tümüye al. Hello de, rank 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 de, rank kasıyorum de. Yani bir şeyler de yani. Ama buraya gel. Oğlum bunlar ne ayak be?
Bir bota üç kişi mi gittiniz? Utanmaz arlanmazlar. Ulan sizi nasıl tribe sokarım ben şimdi? Oğlum siz ne ayaksınız lan trekler? Trekler siz ne ayaksınız? Oğlum siz giderken ben geliyordum oğlum. Oğlum bunlar hayırdır? Bomba filan pim mim çekiyorlar, atıyorlar bana. Oğlum siz ne ayaksınız? Kankam siz ne ayaksınız? Hayırdır? Hayırdır kanka? Oğlum sizi tribe sokarım ha. Arkadaşlar olay bu. Yani bu bilgilendirme videosu. Ee, botçuk. Ulan sizi tribe sokacağım. Arkadaşlar bir de şuraya falan yatmayın bakın. Ee, şuraya falan yatmayın.
Enemies ahead!
Toki görüyor. Toki'nin şuradaki e, çatısı, sonra şuradaki çatısı şurayı görüyor.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Bakın arkadaşlar. Burayı görüyor.
Enemies ahead!
Yatacağınız yerler burası. Burası. Zıplayalım da bakayım. Arkadaşlar. Lan oğlum hayırdır lan siz? Tenekelere bak ya. Sesi tüm ya alsam mı ki? Hello, hello, hello. Arabic. Hello Arabic. Arabic. Hello Arabic. Abi bu şu yerin belli olmasın diye uğraşıyorum. Vurursam vallahi seni bulurum oğlum.
الو.
Hello.
قلت لك اعطيني الجوكر ما اعطيتني اياها.
Hello YouTube, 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 YouTube.
قلت لك اعطيني الجوكر ما اعطيتني اياها.
YouTube videos, YouTube video, YouTube video.
ها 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 يوتيوب. تعال حمود، حمود لا تقتله، حمود عيفك، لا تقتله خطيه، لا تقتله، لا تقتله، لا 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 حمودي، لا لا. <laughs> رب وجهك حمودي.
Lan oğlum var ya, siz Arabikler var ya. Siz Arabikler.
<laughs> Arkadaşlar e, gördünüz yani atladım bilerek, hem de video uzun olmasın. Bu bugün, bu bugün bilgilendirme videosu çektim. Yani abi gideceksiniz oraya, atlayacaksınız. Ya da hemen seri bir şekilde bir başlatayım, bir şey daha göstereceğim. Adam olduğundan gösteremedim. Ee, hadi kankam başla. Bu arada arkadaşlar oyuna bir yeni bir hile geldi. Ee, hilede oy, oyuncuları buga, buga sokuyor. Oyunu almıyor. Mücadeleye oyundan çıkıyorsun, tekrar giriyorsun. Mücadeleye tekrar gir diyorsun. Seni yine oyuna almıyor. Ee, sonra belki görmüşsünüzdür. Adamın altmış yetmiş leşi oluyor. Böyle bir hile gelmiş oyuna. Milletin emeğini çalanlar yine piyasalara çıktı. Yani bu aşırı derecede büyük bir hile ve bu adamın arkadaşlar silah kaplamaları, e, kıyafetleri, cartları, curt, curtları hep destansı. Yükseltilebilir silahları falan var. Yani buna P U B G Mobile izin veriyor. Yani yazıklar olsun, ben P U B G Mobile'e hiçbir şekilde yani bir şey demiyorum. Abi her şeyleri para olmuş ya. Şurada insanlar emeklerine yazık yani. Yani vallahi emeklerine yazık. Arkadaşlar şimdi tekrardan size göstereceğim. Arabik teyyarelerden gösteremedim. Hemen bir daha atlayalım arkadaşlar. <clears throat> Yani bakın atladık aşağıya, bir tanesi vurmadı. Benimle sohbet etmeyi tercih etti. Ama öbürü geldi vurdu. Siz işinizi garantileyin. Vurmayacaklarına emin olun. Öyle atlayın. bin beş yüz, bin dört yüz, bin üç yüz, bin iki yüz, bin yüz, bin dokuz yüz, sekiz yüz, yedi yüz, altı yüz, beş yüz. Atla. Yani siz işinizi garantiye alın, öyle atlayın arkadaşlar. Çünkü yani rank atıyorsunuz. E, P U B G Mobile'in algoritması çok farklı. E, birinci oluyorsun, artı yirmi beş veriyor. E, seksen beşinci ölüyorsun, eksi kırk veriyor. Böyle bir algoritması var. Çok saçma. Yani bu ondan arkadaşlar sizi çok iyi anlayabiliyorum. Yapacağınız şey, buraya geleceksiniz. Buraya geldikten sonra baktınız. Kimse gelmiyor mu? Harbiden de kimse. Bir tane dallama geliyor gibi, o da gelmiyor. O da tırstı, o da korktu. Baktınız abi gelen giden yok mu? Şöyle bakıyorsunuz. Ee, gelen giden yok.
Bakın aynen çok iyi oldu vallahi videoda da denk gelmesi. Abi baktınız gelen giden yok. Burada şöyle bir iki dakika durdunuz. Hala gelen giden yok. Abi ne yapacağım biliyor musun? Ayak sesimi aldım. Şurada bir bot mu geliyor? Abi aşağı böyle iniyorsunuz. Canınız gitmesin. Bak böyle inin. Hemen altınızdaki binaya girin. Hemen bir silah alın. Hemen şöyle A K M'mizi çekelim. Ee, şuradan aynen kankam. Bakın şurada hop, üç x'i gördüm. O bot bize gelecek zaten arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz. Arkadaşlar bir de kafaya hedef alın. Bunlar bile artı etkiliyor. Hemen abi buradan da bir sıkarımızı alalım. Ee, pompik mermimizi atalım. Abi geldiniz değil mi buraya? Şimdi şu çatıya atladığınız binaya baktınız. Buranın biz bir de ikinci katına bakalım arkadaşlar. Geldiniz, e, baktınız. Lootunuzu yaptınız. Abi şöyle şu el bombasını alalım. Abi şöyle son kez bir gözden geçirdik. Abi gelin atlayın. Bakın arkadaşlar, bu as bir yıldız olan arkadaşlara sesleniyorum. Bak buraya gelin. Şöyle girmeyin. Ee, şeyiniz gözükmesin. Ee, ona ne derler? Şuradan e, bakta gözüküyor arkadaşlar. Kolunuz bacağınız gözükmesin. Şöyle gelin abi. Bak. Taktik bu ya. Şöyle gelin. Yani bir eşya olmadığından bu adam buraya gelmez. Sen ses çıkartmadığın sürece. Araba mı durdu abi? Şöyle dur ya. Şöyle. Ya da şöyle. Şöyle şöyle. Aynen şöyle durabilirsin. Geldi mi direkt hedef alırsın. Hiç kıpırdama abi. Burada dur. Bak abi. Şuraya yanaşma. Yanaştığın zaman baga giriyorsun. Arkadaşlar size böyle yardımcı olabilirim. Hani e, başka diyeceğim bir şey yok. E, Yani abi e, şimdi rank kasıyorsun e, kankam. As bir yıldızsın biliyorum. E, ben Avrupa'da en fazla As yediye kadar e, çıktım. E, Avrupa'da zaten Fatih olmak zor. Sizi anlayabiliyorum. Avrupa'da As yediye kadar çıktım. Ben As yedide birinci oluyordum. beş leşim oluyordu. Artı üç alıyordum. Adamın ne kadar zoruna gidebiliyor biliyor musun? Y- Hayatta kalmışsın yirmi beş dakika, yirmi yedi dakika. Birinci oluyorsun. E artı üç veriyor sana. Lan ne oldu ya? Yani P U B G'nin algoritması çok farklı. Sizi anlayabiliyorum. Ondan e, takmayın kafanıza ya. Kankalarım takmayın. Yani bunu yapın. Adam gelmediği zaman da arkadaşlar okulun içinde lootlayın. Ee, sonra alan eğer sizdeyse, alan sizdeyse abi si-, silahınızı şöyle bırakın. Benim yaptığım gibi şöyle koşun. Ondan sonra içeriye girin abi, şuraya bakın, tam şuraya saklanın. Ondan sonra bekleyin abi pusuda. Benzin bulursanız bakın şuraya benzin koyun. Tam şuraya, ortaya benzin koyun. Yani taktik çok arkadaşlar. Arkadaşlar görüşmek üzere. Video uzun olmasın. Ee, bir P U B G Mobile videosunun daha sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Şöyle de bir emojimizi kullanalım. Bir de dansımızı yapalım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın.